TikTok'ta nasıl viral olurum? İçerik konusu şu an oldukça yaygın. Herkes yabancı TikToker'lardan elde edindiği bilgileri karşı tarafa paylaşıyor. Şimdi ben de 3 yıllık bir sosyal medya danışmanı olarak tüm platformlarda içerik üretmiş biri olarak kendi bilgi ve deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Şimdi sosyal medya platformlarının hepsi aslında tabanında aynı şekilde çalışır. Sizler o sosyal medya platformunda ne kadar çok vakit geçirirseniz, kullanıcılarla ne kadar çok etkileşimde kalırsanız, yani parantez açıyorum buraya, beğeni, içeriğe yapılan alakalı yorum ve içeriği paylaşma gibi faaliyetlerde bulunursanız sistem sizi faydalı bir kullanıcı olarak görüyor. Ve siz bunu düzenli bir şekilde yaptığınızda ve içerik paylaştığınızda sistem diyor ki bu kişi benim kullanıcılarıma fayda sağlıyor. Geçmişte de yaptığı birkaç faaliyeti var. Ben de bu kullanıcıyı konusu iyiyse ve çekim kalitesi iyiyse öne taşıyayım diyor. Yani keşfette insanlara daha çok göstermeye başlayayım diyor. Benim nacizane tavsiyem şu olacak. İçeriklerinizi paylaşmadan önce kullanıcılara etkileşim vermeye çalışın. Bu etkileşim verme durumu yarım saat öncesinde olsun. Yani siz içeriğinizi paylaşmadan yarım saat önce insanlara etkileşim vermeye başlarsanız ve bundan sonra da siz içeriğinizi paylaşırsanız etkileşim almaya başlayacaksınız. Fakat şu demek olmuyor. Ben yaptım, bir kere yaptım bunu, bir kere içeriğimi paylaştım, hemen etkileşim alacak, keşfete düşecek, daha çok insan tıklayacak demek anlamına gelmez. Bunu düzenli ve tutarlı bir şekilde yaparsanız ve sistem sizi algoritmasal olarak, yani yüzünüzü, sesinizi, mimiğinizi tanıdıktan sonra ve içeriğinizdeki konu başlığını kendi içerisinde filtreledikten sonra sizi kendince gösterebileceği bir kategoriye atıyor keşfet kısmında. O kategoride etkileşim almaya yavaş yavaş başlıyorsunuz ve siz algoritma tarafından tanındığınızda sizin düzenli olarak içeriklerinize etkileşim alma oranınız artıyor. Tabii ki de bu hani içerik çekeceğim, hepsi keşfete düşecek anlamına gelmez. Dediğim gibi içeriğinizde bir kategorisi olmalı, yani bir alan belirlemelisiniz. O alanda içerik üretmeye başlamalısınız. İçeriklerinizde dikkat çekici bir giriş olması lazım. Yani merhabalar, bugün böyle böyle yapacağız gibi değil de mesela ben konuya nasıl girdim? TikTok'ta viral nasıl olunur gibi hemen konuya giren, insanların dikkatini ilk saniyelerde toplayacak türden bir giriş yaparsanız videonuzun izlenme olasılığı artacağı için geriki zamanlarda da etkileşim alma olasılığı artacak. Sistem video izlenmesi etkileşim alma oranına göre çalışır.